Evet, ha, hayvanseverlere giydirmeden kusura bakmayın. Ben duramam. Duramam. Kurban Bayramı geldiğinde bunlar ne yapıyor? Çok vahşi. Nasıl bir iş bu? Bu insanlar niye hayvan keserek keyif alıyor? Ya keyif meyif değil, emir olduğu için. Ben çok mutlu muyum cebimden otuz bin lira para çıksın bir hayvanı kesmek için? Çok mutlu değilim yani, cebimden <laughs> otuz bin lira para çıkıyor. Çok keyif almıyorum yani ama emir var. Benim peygamberim kesti. Adımlarını takip ediyorum. Benim peygamberim kestiyse ben de keserim. Allah vermiş çok şükür. Her sene keseceğim. Rabbim ölene kadar kestirmeyi nasip etsin kardeşim. Amin. Şimdi bunlar zevk alıyorlar diyor. Ya bizim öyle bir fantezimiz yok yani. Kandan falan zevk alan bir insan değiliz. Kardeş. Ama siz o kadar samimiyetsizsiniz ki. Ey hayvansever, hayvanseverler diye geçinenler. O kadar samimiyetsizsiniz. O kadar riyakar ve ikiyüzlüsünüz ki. Kurban Bayramı'nda verdiğiniz tepkiyi bütün sosyal medya hesaplarında bas bas bağırıyorlar. Bir milyon hayvan kestiler, bir milyon e, dana kestiler ya da koç kestiler diye bas bas bağırıyorlar, Müslümanlara küfrediyorlar. Bizim aldığımız topraklarda bizi baskılamaya çalışıyorlar. Bizim aldığımız topraklar derken hocam, basit, örneğin çok basit soruyorum. Biz bu toprakları fethederken, Anadolu'ya girdiğinde Muhammed Alparslan, yanında bir tane laik var mıydı? Bir tane komünist, kemalist, bir tane hayvansever var mıydı yanında? Bir tane L P G'ci var mıydı? L P G'ci? Yok. Ya biz aldık, Allah Allah nidalarına girdik, namaz kıldık, aldık. Anadolu'yu biz aldık. Dedem Fatih, Allah ondan razı olsun. İstanbul'u fethettiğinde yanında bir tane Şii var mıydı? Bir tane Vehhabi Selefi var mıydı? Bir Kemalist, komünist var mı? Bir tane yok. Hep Müslüman. Allah Allah dedik, girdik aldık çok şükür. Dedem Kanuni Viyana'ya kadar gittiğinde, bütün Avrupa'yı fethettiğinde, valiler atadığında, valiler atıyor, kralı indiriyor, vali atıyor. Kafasına kimi tacı giydiriyorsa o oranın valisi oluyor. Sultanımıza bağlı. Buralara kadar gittiğinde yanında bir tane laik var mı? Yok. Biz aldık kardeşim burayı. Siz bizim aldığımız topraklarda kiracı olarak oturuyorsunuz ve bizim kestiğimiz hayvanlara küfür ediyorsunuz. Sonra geliyor yılbaşı. Sizin ne, ne menem iki yüzlü olduğunuzu ispat etme günü, yılbaşı. Yılbaşı için dünya genelinde yüz yüz elli milyon hindi kesildi. Bir tane sözde hayvansever paylaşım yaptı mı? Tüm dünyada yüz elli milyon hindi kesmişler. Ne bu hayvanların suçu ne ya? Türkiye'de, Türkiye'ye bakıyoruz tamam, dünya bizi ilgilendirmiyor. Çoğunluğu üç tanıcı, beş tanıcı, milyon tanıcı. Bu sayı Türkiye'de yedi yüz bin civarında. Bizim kestiğimiz kurban bir buçuk iki milyon civarı Müslümanların kestiği. Sizin kestiğiniz, laiklerin kestiği kurban üç tanrıcılara hindi. Hindi yemek helal midir kardeşler? Vallahi hindi eti helaldir. Yılbaşı gecesi kesersen kafir olursun.
Hocam günah falan, kafir olursun. Yılbaşı gecesi kesersin. Çünkü onların kutsal gecesidir. O kutsal gecede yılbaşı gecesi hindi yemek yahut da yirmi beşinden otuz birine kadar ki o gecelerden herhangi birisinde hindi yenilen bir sofra kurduğun anda kafir olursun. Günahkar olmazsın. Buna kafir eden fiiller denir. Ya bir adam şeytan taşlamaya taş atsa sevap kazanır. Aynı taşlardan bir tanesini alsa, Kabe'ye atsa kafir olur. Tek taş. Aynı taş, aynı amel. Atmak. Muhammed Aleyhisselam diyor ki buraya taşı atacaksın, Kabe'ye elini süreceksin. Selam vereceksin. Sen ne yaptın? Kabe'ye taş attın. Kafir olursun. İstediğin kadar hacı ol. İşin bitti. Şehadet getirmen lazım, tövbe etmen lazım. Hanımla nikahını tazeleyeceksin. Nikah da düştü çünkü. yedi yüz bin hindi kesilmiş bu ülkede bir tane sözde hayvansever tek bir açıklama yok. Yazıklar olsun sizin sahte hayvanseverliğinize. Continue. Ha. Doğa severler, çevreciler. İki yüzlü, sahtekar, riyakar çevreciler. Sıra sizde. Bu sahtekarlar çevre, mevre bilmem ne diyorlar diyorlar. Milletten paraları topluyorlar. Hayvanseverler falan diyorlar. Topluyorlar milletten paraları. Mama alacağım bilmem ne. Alıp kaçıyorlar. Her akşam haberlerde bunları görüyorum. Bu sahte çevreciler bak iki bin yirmi beş yılı için dünya genelinde üç yüz dört yüz milyon ağaç kesildiği tahmin ediliyor. Özellikle çam ağacı. Bu çam ağaçlarından kesiyorlar. Bunların kutsalıdır. Pagan tanrısıdır. Çam ağacı Hristiyanlığa Papa tarafından sokuldu. Paganlar da Hristiyan olsun, üç tanrıyı benimsesin diye bir şart ileri koydular. Bizim tanrımızı içeriye koyarsanız, bir kutsal güne falan bu ritüeli koyarsanız biz de Hristiyan oluruz dediler. Paganlar, şamanistler. Papa dedi ki tamam siz yeter ki Hristiyan olun. Zaten dinimiz bozulmuş. Ne kadar çok Hristiyanlığın sayısını artırabiliriz diye aldı onların tanrısını Hristiyanlığın içine koydu. Ülkemizdeki futbolculara kadar evlerine sokuyorlar bu tanrıyı. Ve üstüne ışıklar mışıklar bilmem neler böyle hediyeler. Çocukların hediyelerini tanrının yamacına koyuyorlar. Ağaç tanrısı. Çam ağacı. Tüm dünyada dört yüz milyon tane kesilmiş. Bir tane çevreci konuşur mu? Konuşmaz. Bu sahte hayvanseverlerin, doğa severlerin tek derdi vardır İslam. Onların Yahudilikle, Hristiyanlıkla, putperestlikle, eşcinsellikle hiçbir dertleri yoktur. Tek dertleri vardır İslam. Çünkü bu toprakları İslam almıştır. Yahudilik ya da Hristiyanlık almamıştır. Onların derdi bundadır.